Arkadaşlar, yani bugün birlikte şey yapıyoruz, yemek. Evet, ilk önce bunlar gelmiş. Ufacık açalım. Bu oyun adını abim onun şeyini koyacağım, yani videonun açıklaması. Limon gel. Limonumuzu kestik. Telefon. Limonatu ilk için kendim kesebilirdim. Tamam. Tahta kırıldı. Şimdi sıra bu masada. Etimin kolay yolu bu. Like atmayı unutmayın. Arkamda bir şey mi var? Hey, tabakmış. İnşallah like atmasın. Nasıl? Bir saniye. Bakın bakayım. <gasps> Abone olmazsa ölürsünüz. Lütfen abone olun. Lütfen. Son 10 saniye. 9 saniye. 8 10, 9, 8, 7, 5, 6, 9, 10. Seni bıçaklayacağım. Lütfen abone olun. Bizim abone olun lan siz. Nesiniz lan? Biz abone olmaya gerek yok lan. Biz abone olun lan. İşte Among Us öyle işte bu. Hadi bay bay arkadaşlar.